Kardeşlerim yeni videodan selamünaleyküm. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Reisler biliyorsunuz son videomuzda jetonların hepsini sıfırladık. Bu aralar jeton üzerinden gidiyorum çünkü 4 tane jeton birimi eklendi eskiyle beraber dahil. Hala anlatmama rağmen bazı kardeşlerimiz jeton kasamadığı iddia ediyor. Biliyorsunuz daha 24 saat önce hesabımızda hiçbir şey yoktu jeton. Günde 8 saat ilk defa bu kadar uzun süre oynadım desem yeridir. Ne kadar jeton kastığımı ve hangi modlardan kastığımı bir daha göstereceğim ve söyleyeceğim. Bunun yanı sıra da hızlı TDM'den bir günde kesinlikle zula altını vermeden kastığım kasaları oyunun para üzerinden dönmediğini size kanıtlayacağım reisler. Yani destesini de ZP'sini de her şeyini diziyorsunuz. XP de dahil hepsi geliyor. Bu biraz eğimle alakalı ve güzel oynamanız gerekiyor. Reisler videoya geçelim. Kameranın yerini de değiştireceğim. Jetonla görün gözünüzde. Vallahi billahi sadece bir günde kastım. Klan oyuncumuz Batu Reis'e de selam olsun buradan. Beraber kastık. Hadi videoya geçelim reis. Kardeşlerim şöyle kamerayı alta aldım. Bak herhangi bir sunucuya gidelim. Jetonu görünce şaşıracaksınız. Ama ben genelde podyuma giriyorum, onu söyleyeyim. 35 ile 40 arasında vurduğumu geçen videoda söylemiştim. Yeri geliyor 25'te biz de vuruyoruz. Jeton markete girdim abicim. Bakın Battle Royale oynamıyorum. Ben zaten rankımız bile acemi. Onunla ilgili bir yorum yapamam. Şunu veriyor bunu veriyor diyemem. Yalan konuşamam size reisler. Ara tatil jetonu daha 1,5 gün önce eklendi. Ben dün kasmaya başladım. 400 jetona sınırsız ikili C5 geldi ve çıkartmaya çalışıyorduk biliyorsunuz. Hiçbir şekilde gelmiyordu. Bunu almak için deli gibi kasıyorum reisler. 8,5 saate yakın oyun oynadık dün. 101 jeton geldi. Bunun 55'ini hızlı TDM ölüm maçından gemi ve inşaattan hızlı bittiği için Arda'da Persepolis haritası eklendi. Oradan kasıyoruz reisler. Bir taraftan da rank kasıyoruz. Maç başı kazandığın zaman ilk 3'e girdiğinde en kötü yine söylüyorum. Yine test ettik. <clears throat> Bir jeton garanti veriyor abicim. Ben genelde 3 jeton, en fazla aldığım jetonda bir maçta 9'dur reisler. Onda da 55 vurmuştum ölüm maçında. Ve maçı kazanmıştık ve en iyi kasayı veriyor. Ama daha hızlı ikisini birden kasmak istiyorsanız hızlı TDM sadece biliyorsunuz ara tatil jetonu veriyor. Pardon, ara tatil jetonu ve korku jetonu veriyor. Ama rekabetçi girerseniz hem rekabetçi jetonu alıyorsunuz, hem korku jetonu alıyorsunuz, hem de ara tatil jetonu alıyorsunuz reisler. En mantıklı hangisi burada? Süre olarak hızlı TDM, rekabetçi hızlı TDM'ye göre 5 dakika daha fazla sürüyor. Buradan da ben yine de size hızlı TDM öneririm. Ama rekabette kendinize güveniyorsanız Rekabetçi girmenizi öneririm reisler. Çünkü 3 jeton birimi birden kasıyorsunuz. Ben bir günde ne kadar jeton kasmışım? 8,5 saatte. 101 burada var. 59 burada, 160. 33 de burada var. Tam tamına 193 tane jetonu bedavadan aldım. Biliyorsunuz zaten Zula 6 ile kesinlikle bunları alamıyorsunuz. Tamamen oyunda vakit geçirmeniz gerekiyor. Bu da oyunu sizi oyunda tutma politikası, stratejisi diyelim ki mantıklı bir hareket de bence. Beni dün 8,5 saat oyunda tuttu ve orada benim işime yarayan bir markette sınırsız C5 var. Tabi bunu sadece sınırsız C5 olarak düşünmeyin kardeşlerim. Şimdi burayı zaten nasıl kastım size anlattım. Bir de onun üzerine değinmek istemiyorum. Yine detayına girmeyeceğim reisler. Küçük bir şekilde söyledim. Gördüğünüz gibi jeton önünüzde. Normalde kardeşlerimiz abi kameradan göremiyoruz. Ha belki kafana soru işareti kalmasın diye de sıfırladığım videoda var jetonları. Bu dediğim gibi sadece 8,5 saatte burada 3 tane jetonumuzu kastık reisler. Size de kesinlikle öneririm. Zaman olan kardeşlerim bol bol oynasın. Jeton marketten Zula altını vermeden tamamen emeğiyle istediği şeyleri de alsın. Açılıma geçelim reisler. Bakalım kaç tane kasa kaçmışız. Para yatırmadan ne kadar kasılıyor? Neler yapabiliyorsun 8,5 saatte? Bunu hep beraber göreceğiz. İyi seyirler diliyorum kardeşim. Altını çizeyim. Niye bu kadar sık jeton videosu anlatıyorum tekrar tekrar? Yaklaşık bir hafta içerisinde 3. jeton videomuz oldu reisler. Bunu sebebini de söylemiştim. Jeton videosu çektikçe bayağı bir sorular almaya başladık. Discord'dan kardeşlerimiz sağ olsunlar. YouTube'dan görüp ekliyorlar. Yorum da yapıyorlar. Genellikle özelden sorular alıyorum ben reisler. Ben de tek tek değil de burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Abi niye sürekli jeton üzerine abanıyorsun diye düşünmeyin kardeşlerim. İnanın size yardımcı olmak için test edip bayağı zaman geçirip hangi kasayı veriyor, ne veriyor, ne kadar jeton veriyor bunları göstermeye çalışıyorum. Buraya gameplay halinde eklerim ne kadar verdiğini ama o aşırı uzun sürecek bir şey. Ama bir gün onun da videosu gelir kardeşlerim. Hızlandırılmış bir şekilde. Çünkü gameplay videoları dosya boyutları çok yüksek oluyor. Bizi bitiren bir nokta orası. Şöyle reisler çantaya geldiğimizde korku kasası 4 tane. Bakın en iyi kasalardan birisi. Tanesi 1250 za. 8 tane örümcek kasası. Tanesi 350 za'ydı galiba. Karanlık kasası tanesi 650 za. 2 niye fiyatlarını söylüyorum? Çünkü bedavadan alıyorsun bunları. Tamamen emekle alıyorsun. Destansı kasım kasası 2 tane, tanesi 1250 za yanlış hatırlamıyorsam. 950 de olabilir. Ekim kasası tanesi 550 za olan bir kasaydı. 4 tane bundan kasmışız. 17 tane süper Ekim kasası, bak normal Ekim de değil. Süper Ekim kasası tanesi 950 za'ydı reisler bunun da. Yanlışım varsa düzeltin. Ve detaylı söyleme sebebim emeğin karşılığını görün reisler. Bazı kardeşimiz de diyor abi uzatmak için konuşuyorsun. Kesinlikle alakası yok. Beni seven kardeşlerim full izliyor videoyu. Beğenmeyen kardeşlerim de dislike'ını atabilir. Hepimiz kardeşiz. Dislike atanlarda bir gücenecek bir tarafımız yok kardeşlerim. İyi seyirler diliyorum. Şöyle güzel şeyler çıkar inşallah. Buradan hangisinden başlasak? Örümcek kasasından şöyle Zula Pasta bir level daha alsak mesela 9 yıldız harikasın. Bir Gotik daha gelir 6 yıldız. Zula Pasta'da 200'ü geçtik kardeşlerim. 3000 ZP. Bir günlük çelik yelek 110.
6 yıldız hesabımı tamamen sınırsız yapmak için uğraşıyorum. 2000 XP ve para yatıramayan kardeşlerim için de bu tarz videoları çekiyorum. Genelde dediğim gibi beni bilen kardeşlerim, ben genelde açılım seviyorum. Hala gameplay de atıyoruz ama Zula kitlesi gitgide azalıyor. İnşallah eski haline döner, ne diyelim. Daha güzel yeniliklerle, mesela bu ara tatil jetonu güncellemesi gibi oynatabilecek yenilikler getirirse vallahi 10 numara olur. Şöyle Ekim kasasından devam edelim. Bir günlük Çeytak M200 geç abi. Bir günlük Vendetta. Bir günlük demişim bir tane deste. Bir günlük Deagle. Bir günlük AK-47. Bir kere sınırsız geldi. Daha oranlar düzelsin diye yeni video çekmiştik. Hala geleceğine inancım yok. Şimdi Süper Ekim'den başlayalım reisler. Toplam 39 kasa var bu arada. Sadece 8 saatte kastım. Kuantum garantili deste. Tümü destansı Fatih. Ya boş hesapta bunları kastınız düşünün, hesabı direkt diziyorsunuz. Bununla ilgili çok video çektik. Oralara bir daha girmeyelim. Bir günlük Fatih. Bir adet Terminator garantili deste. Bir günlük M468 ulan sınırsızını versen ya. Kaç tane kaldı kasa? 8 tane kaldı. Bir günlük M468. Geç abi. Bir sınırsız be lütfen. O kadar kasa açıyoruz. Artık bir sınırsız ver be kardeşim be. M468 destesi. 7 günlük Fatih. Bir adet AWP. Bir adet Fatih destesi. Vendetta. Ben sınırsızı vermeyeceğim diye yemin etmiş bu kasa. Düzeleceğini sanmıyorum. Ben şans almazsa belki gelir ama genel olarak oranları hala arkasındayım. Şu an çıksa dahi arkasındayım. Çok kötü reisler. Şu kasa bayağı övülmüş bir kasaydı zamanında. Akıyordu. Vermeyecek sınırsız. Bir günlük Kar 98 sınırsızını verir misin? 10 numara olursun. Ama vermezsin. Bir adet Terminator garantili deste verdi reisler. Oh, bedavadan kasaları açıyoruz. Cebimden gram para çıkmadı. Demek ki böyle de oyun oynanıyormuş. Benim yatırım amacım her zaman söylüyorum. Yeni kasalar, desteler ekleniyor. Kardeşlerimiz açamıyor. Merak ediyor oranlarını. Ben de önceden mesela böyle başka oyunlarda falan açılımları çok severdim, izlerdim. Ben de sizler için hoşunuza gittiği için açıyorum reisler. Yoksa bana yaramıyor çünkü ben kaç yıl hesaba girmeyeyim. Her şeyim sınırsız. Pek bir katkısı yok bana aslında. Ama yeni şeyler gelince de hesabına ister istemez <laughs> nefsi kayıyor insanın. 10 yıldız geldi. Gotik alamıyoruz şu an. 208 yıldızda kalmışız levelde. 4 adet korku kasası artık bir sınırsız ver. 10.000 XP, 10.000 ZP, 250 materyal. Ver oğlum sonuncudan bir şey. 500 materyal. Reisler destelere gelince de yarısı parayla aldım kasalardan gelen şeyler, yarısından fazlası da Oyun modlarından gelen oyun sonu verdiği kasalardan çıkan şeyler. Bakın sadece şurada dikkatinizi çekerim. Hepsinden bayağı var. Sırf 111 tane nedir? 111 adet süper platin deste var. Burada 200'den fazla deste var reisler. Az gibi görünüyor ama 200 rahat var burada. Şöyle sınırsız ekstra kasasından sizin için yine bir 5 tane açacağım. O yelek gelecek abi. Bugün gelmesi yarın gelecek. Ben bu sezon için bayağı kasacağım. Normalde bu kadar zaman geçirmiyorum. Yalan yok. Ama o ikili C5'i alacağım reisler ben. 10 günlük hızlı doldurma. 10 günlük tekme azaltıcı. Son kasamızdan da 10 günlük dokunulmazlık artı 1 saniye geliyor. Reisler gameplay serimize yarın gelebilir. Dediğim gibi bunu çekme amacım tamamen böyle boş video olsun falan değil. Böyle yorumlar atanlar da oluyor. Ben o kardeşlerimizin yaşına veriyorum. Ben burada size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum kardeşlerim. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Sıkılanların da canı sağ olsun. Bazı insanlara iyilik yaramadığını düşünen birisiyim. Onlara zaten hayatı boyunca bir yere gelemeyecek insanlar. Bazıları sırf eleştiri yapmak için eleştiri yapıyor kardeşlerim. Buraya kadar izleyen kardeşime teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim.